Herkese merhaba. Bilgisayar oyuncular için dizayn edilmiş Asus ROG Raikiri Pro profesyonel kontrolcüyü bugün inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz daha öncesinde konsol tarafında PlayStation ve Xbox için profesyonel Pro kontrolcüleri incelemiştik. Yakından bakmıştık. Şimdi sıra PC tarafına geldi. Son zamanlarda biliyorsunuz FPS yani birinci şahıs oyunlar haricinde bilgisayar tarafında kontrolcüler bir ihtiyaç oldu. Hatta oyun yapımcıları oyunların başlarında işte bu oyun için özellikle kontrolcü öneriyoruz diye mesajlarda paylaştılar biliyorsunuz. Bunları da görmüşsünüzdür. Artık PC oyuncular için kontrolcü gerçekten bir ihtiyaç oldu. Bu arada PC oyunu diyorum ama kontrolcü aynı zamanda Xbox uyumlu da, bundan da bahsedeceğim zaten. PC için en iddialı kontrolcülerden biri olarak çıkış yapan Raikiri'nin önce kutu açılımını yapacağız. Daha sonra yakından inceleyeceğiz, bakacağız, bağlantılarını yapacağız, ayarlarını yapacağız ve oyun testlerimiz olacak. Finalde de tabii ki görüşlerimi paylaşacağım. Hadi şimdi kutu açılımına geçelim ve yakından görelim. Açılıma geçmeden önce kutuyu şöyle 3 boyutlu olarak göstermek istiyorum size. Küçük kompakt bir kutusu var ve gerçekten çok sağlam yapmışlar arkadaşlar. Güzel, güzel bir kutu. Kargolama açısından önemli biliyorsunuz. Kutulama çok önemli. Şöyle arkasını çevirelim. Genel teknik özelliklerden bahsettiği bir arka planı var. Öncelikle bağlantı PC ama aynı zamanda arkadaşlar Xbox'ı da destekliyor. PC kontrolcümüz. Hadi bakalım şimdi kutu açılışını yapalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Açalım. Güzel bir kutu karşıladı bizi. ROG Raikiri Pro için bir saklama kutusu çıktı. Hemen açalım. Bakalım bizi ne karşılayacak. İşte kontrolcümüz. İlk elime aldığımdaki hissiyat benim için çok önemli. Gerçekten birinci kalite malzemeye sahip. Şık bir tasarım var. Şöyle bakalım altta başka neler var. Ona da bakalım. Kutudan neler çıkıyor? Örgülü USB kablosu var ve bir de kullanım kılavuzu var. İlk baktığımızda dikkatimizi çeken diğer kontrolcülerde görmediğimiz, görmeye alışık olmadığımız bir ekranı var. Şöyle açalım. Ona geleceğiz, detaylı bakacağız zaten. Bunun haricinde Cyberpunk temalı yarı saydam bir gövdeye sahip. Şu bölge arkadaşlar yarı saydam ve arkadaki Asus logosu buranın altında. Yani gövdenin altında yarı saydam şekilde böyle 2.5D şeklinde görüyoruz. Smoky Cyberpunk temalı yine tuşlar. Diğer dikkatimi çeken şey ise D-pad. 8 yönlü D-pad var. Sadece yukarı aşağı sol sağ değil, aralarda da algılayabiliyor. Toplam 8 yönü var. Gelelim elime aldığımda en güzel hissettiğim şeye. Hafifliği. 300 gram ağırlığı var. Elinize aldığınızda bir pro kontrolcüden beklediğiniz ağırlık yok. Tabii ki klasik Xbox dizaynı. Biliyorsunuz ergonomi olarak ben her zaman Xbox'ın bu sol analog yukarıda, sağ analog aşağıda olan dizaynını her zaman beğenmişimdir ve önermişimdir. Tutamaçları tuttuğumda tam elimi kavrayan bir dizaynı var. Diğer yeni nesil kontrolcülerde görmeye alıştığımız kauçuk kaplama burada yok. Onun yerine pürüzlü, eli kaydırmaz bir dizayn yapmışlar. Muhtemelen Asus'un kauçuk kaplama tercih etmemesinin nedeni arkadaşlar belli bir süre sonra, 2 ya da 3 ay sonra elde yapışkanlık hissi vermesi. Bu şekilde sert bir gövdeye sahip olması silinebilir olmasını da sağlıyor tabii ki. Dizaynında gördüğünüz çizgiler aslında RGB aydınlatma. Armoury Crate adındaki bir programda arkadaşlar hem bu ışıkları hem de bütün kişiselleştirmeleri yapabiliyoruz. Onları zaten detaylı şekilde size göstereceğim. Sol alt tarafta 3.5 mm'lik kablolu kulaklık girişi var. Hemen sağ tarafında mute tuşu, yani sesli sohbeti aniden kapatma ve açma tuşu da bulunuyor. Bu tuşun başka bir fonksiyonu da Bluetooth bağlantı yapmamızı sağlıyor. Bluetooth demişken 3 ayrı bağlantı yöntemine sahip. USB Type-C kablolu bağlantı, 2.4 GHz hızlı bağlantı ve Bluetooth bağlantısı var. 3 ayrı bağlantıdan istediğinizi tercih edebiliyorsunuz. Ön yüzüne gelecek olursak ayarlanabilir tetikler var. Bu ayarlanabilir tetikler çok önemli arkadaşlar.
Bakın tetikler uzun modda ya da buradan kısa moda alabiliyoruz. Hassasiyeti arttırabiliyoruz. Shooter oyunlarda büyük etki yaratıyor. Eğer açarsanız da yarış oyunları gibi oyunlarda gaz pedalı ya da fren pedalı görevini de görebiliyor. Her iki tetikçiyi de birbirinden bağımsız olarak ayarlayabiliyoruz. Hazır arkasını çevirmişken Surefire atanabilir ekstra tuşlar var. 4 tane ayrı ekstra tuşa sahip. Kolu oynamak için elinize aldığınızda alttaki tuşlara erişiminiz oluyor ve bu tuşlara istediklerinizi atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bir savaş oyununda şarjör değiştirme, zıplama, hoplama ya da eğilme gibi tuşları atayabiliyorsunuz. Asus'un Surefire adı altında dizayn ettiği bu tuş atamaları biraz daha ortaya konumlanmış durumda. Bu dizilim sayesinde oyun sırasında heyecanla düğmelere yanlışlıkla basma ihtimaliniz ortadan kalkmış oluyor. Şurada küçük bir kapak dikkatinizi çekmiş olabilir. Bunu kaldırdığınızda 2.4 hızlı bağlantı için USB bağlantı aparatı var. Bu aparatı kaybettiğiniz takdirde büyük sıkıntılar çekebilirsiniz. O yüzden 2.4 GHz bağlantıyı kullanmadığınız takdirde buraya geri koyabiliyorsunuz ve saklayabiliyorsunuz. Yani üzerinizde taşıyabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel düşünülmüş bir detay, buna bayıldım. Belki de en çok merak ettiğiniz ve ilginizi çeken OLED ekran bölümüne gelelim. Orta düğmeye basarak açıyorsunuz arkadaşlar. Hem RGB aydınlatmalar açılıyor hem de ekranımız, OLED ekranımız açılıyor. Şöyle yakından göstereyim. RGB aydınlatmalar ve ekranla ilgili tüm ayarları arkadaşlar ve kişiselleştirmeleri Armoury Crate adında bir program var. Onu da göstereceğim zaten. Oradan yapabiliyoruz. Buradaki animasyonları da farklı farklı seçebilir ve aynı zamanda eğer kendinize ait bir animasyonunuz varsa onu da buraya ekleyebiliyorsunuz. Şurada sağ tarafta iki tane tuş var. Bu tuşları kullanarak OLED ekranı üzerinden menüleri gezebiliyoruz. Sağ taraftaki tuşa 2 saniye bastığımız zaman arkadaşlar bir menü açılıyor. Profil menüsü, daha önceden hazırladığımız kişisel profiller arasında geçiş yapabiliyoruz. Bunun yanında duvar kağıtlarını görebiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Bu duruma basık tuttuğunuzda, girdiğinizde pil durumunuzu görebiliyorsunuz. Bilgisayar modunda mı yoksa Xbox modunda mı olduğunuzu görebiliyorsunuz. Ayrıca kablolu mu kablosuz mu bağlantı seçeneklerinizi de buradan görebiliyorsunuz. Tekrar sol tarafa basarak bir üst menüye dönebiliyoruz. Devam ediyoruz. Burada da sistem, yani oynamak istediğiniz sistemi seçiyorsunuz. İçine girdiğinizde PC ya da Xbox'ta hangisini oynamak istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Tekrar sol tuşla geri çıkıyoruz. Devam ediyoruz. Burada OLED ekranınızın ne zaman kapanacağı konusunda tasarruf seçenekleri var ve mevcut kullandığınız OLED ekranın ışık ayarını da yapabiliyoruz. OLED ekran ve RGB aydınlatmalarla ilgili pil ayarlarını, tasarruf ayarlarını ayrı ayrı yapabiliyoruz. 48 saate kadar çok uzun bir pil ömrü olduğu söyleniyor. Ben bunun arkadaşlar bütün özellikler, yani RGB aydınlatma ve ekranlar kapalı olduğunda olabileceğini düşünüyorum. Zaten testlerimizi yapacağız. Testlerimizin sonucunda zaten ne kadar pil ömrü olduğunu size detaylı şekilde anlatacağım. Bu arada kontrolcümüzde 4 yönlü haptic feedback titreşim özelliği var. Bunların da ayarlarını ayrı ayrı yapabiliyoruz. Hadi o zaman zaman kaybetmeyelim, bilgisayara bağlayalım ve tüm ayarlarıyla, detaylarıyla birlikte inceleyelim. Geldik kurulum bölümüne. Arkadaşlar öncelikle kurulum dünyanın en basit kurulumlarından bir tanesi. Birincisi USB Type-C ile bilgisayara bağlıyorsunuz ya da Xbox, ama şu anda öncelikle bilgisayara bağlıyoruz. Neden? Armoury Crate adındaki şu anda bulunduğumuz programı kullanabilmek için. Bu sadece kabloyla bağlantılı sağlanabiliyor. Ana sayfa Armoury Crate'e geldiğimizde şurada ayrıntılı bilgiler bölümü var. Yani ilk sayfa. Şu anda burada kontrolcümüzün genel ayarlarını görüyoruz arkadaşlar. Kontrolcümüzün tetikleyici ayarlarını, analog ayarlarını ve genel ayarlarını görebiliyoruz. Ayarlar bölümüne geldiğimizde bizi 4 bölüm karşılıyor. Bunlardan birincisi tetikleyiciler. Burada tetiklerimizin ince ayarlarını görebiliyoruz. Bakın örnek olarak sol tetikçiyi gösteriyorum. Hassasiyetini görebiliyoruz. Aynı zamanda hassasiyeti kilitlersek, burada tetiği kısa tetik yaparsak da çok hızlı bir etkileşim var. Özellikle FPS oyunları için birebir biçilmiş kaftan. Bakın ince ayarları yapabiliyoruz. Buradan sağ ve sol tetikçinin başlama noktalarını seçebiliyoruz. Analoglara gelelim arkadaşlar. Buradan mouse'la bilgisayar üzerinden sol analog ya da sağ analogun hassasiyet ayarlarını değiştirebiliriz. Burada hazır profiller var. Hızlı, doğrusal, hafif ya da özelleştirilmiş 1 ve 2 diye seçenek var arkadaşlar. İster kendinize göre ayarlarsınız, isterseniz hazır profillerden seçebilirsiniz. Eğer hızlı profili seçerseniz analoglar daha hızlı çalışıyor. Doğrusal yaparsanız ilk orijinal ayarlarına geri dönmüş oluyor. Hafif yaparsanız da o zaman analoglar biraz daha ağırlaşıyor. Ayarlarda 3. ayar tuş atama. Biliyorsunuz arkadaşlar arkada M1, M2, M3 ve M4 tuşları var. Burada normalde olmayan 4 tane ekstra tuşumuz var. Şurada M1 tuşu var, tamam mı? M1'e tıklıyoruz. M1'de şu anda herhangi bir tuş atanmış değil. Yeniden eşleşme diyorum. Yeniden eşleşme dedikten sonra buradaki M1'e kolumuzun ön tarafındaki istediğimiz tuşu kopyasını buraya atayabiliyoruz. Örneğin zıplama ya da kayma ya da şarjör değiştirme gibi. Buradan istediğimiz tuşu atayabiliriz arkadaşlar. A'yı atayabiliriz örneğin. Artık A tuşuna basmak yerine M1'e basarak kontrol altına alabiliriz tuşumuzu. Ya da vazgeçip kapatabiliriz. Etkisiz hale de getirebiliriz. Buradan istediğimiz 4 tuşu istediğimiz gibi atayabiliyoruz arkadaşlar. Dördüncü ayar titreşim ayarı. Geldik titreşim ayarlarına. Yani force feedback ayarları. 4 noktalı titreşim noktaları var gamepad'imizin, kontrolcümüzün. İki tanesi tetikleyicilerin hemen altında. Bunlar minik motor. Bir de büyükler var arkadaşlar. Onlar da hemen elciklerin sol ve sağ altında. Sağ köşedeki, sağ alttakine. <laughs> Titredi. Sol alttakine. Hop, nereye gidiyorsun? <laughs> Bu arada çok güçlü bir titreşime sahip. Şöyle 80'e getirelim. Tetikleyiciler. Bunlar biraz daha hafif ince titreşim yapıyor. Ve bu şekilde arkadaşlar istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Aydınlatmaya geldiğimizde birbirinden farklı renk seçenekleri var. RGB aydınlatmalar var. Burada statik diyebiliriz. Herhangi bir düz renk seçebiliriz. Nefes alıp verme gibi görüyorsunuz. Puls atıyor. Kalp atışı gibi. Renk değiştirebiliriz. Renk döngüsü yapabiliriz. Tepkili yapabiliriz. Bu tepkili güzel arkadaşlar. Normalde RGB'yi kullanmıyor. Siz sadece analogları kullandığınız zaman yanıyor. Ya da herhangi bir tuşa bastığınız zaman yanıyor. Pil tasarrufu da yapmış oluyorsunuz. Bunun yanında gökkuşağı farklı farklı çok güzel renkler değiştiriyor. Bir de kuyruklu yıldız var. Bu da çok güzel. Sol alttan geliyor. Yukarı doğru çıkıyor. Bunu da sevdim. Özellikle karanlıkta çok güzel görünüyor. Ben şu anda çekim yaptığım için tabii ki biraz aydınlık bir ortam. Pil modu var. Bu hoşuma gitti. Eğer bu ışık yeşil olursa pil durumu yüksek. Maviye döndüğünde orta seviye. Kırmızı olursa da artık piliniz düşük seviyede anlamına geliyor. Bu şekilde hem aydınlatma seçmiş oluyorsunuz hem de pil durumunu da takip edebiliyorsunuz. Geldik en sevdiğim ve son ayar arkadaşlar. OLED ekran. Ekran üzerinde görmek istediğiniz animasyonu buradan seçebiliyorsunuz. Buradaki birçok animasyon var. Bu animasyonlardan 4'ünü profile ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bir tane kendim için konsolog yaptım. Siz buraya attıktan sonra şuradaki sağ tuşa basarak gamepad'in üzerindeki menünün içine giriyorsunuz. Menüden wallpaper basık tutuyorsunuz. Wallpaper'a giriyorsunuz. Bakın 1, 2, 3, 4. Oradaki 4 tane profil işte buradaki profil arkadaşlar. Buna basarsam artık gamepad'im Konsolog oldu. <laughs> Bu konsolog yazısını hareketlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Konsolog yazısı artık hareketli. Yani sabit de yapabiliyorsunuz. Hareketli istediğiniz bir yazıyı da yazabiliyorsunuz. Bunun haricinde arkadaşlar animasyonlar bölümünü seçtiğinizde standart animasyonları seçebilirken aynı zamanda animasyon kendinize özel animasyonlar da yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani tabii bunun için biraz uğraşmanız gerekecek. Hani o animasyonun buradaki ekran boyutuna uyması ve siyah beyaz olması şartı var. Biraz zaman harcarsanız kendinize özel bir animasyon da yapabilirsiniz. Bu şekilde kontrolcümü özelleştirmiş oldum ve konsolog kontrolcüsü var artık elimde. Ayarlarımız burada son bulduysa artık oyun testlerimize geçelim. Oyun testlerini yapalım. Ardından neler hissettiğimi sizlerle paylaşacağım. İlk oyun testimizi Fortnite'da yapıyoruz. Third person 3. şahıstan oynanan bir oyun. Özellikle kontrolcü ile çok iyi hissedilebileceğine inandığım bir oyun. Hadi bakalım. Öncelikle analog hassasiyeti çok iyi arkadaşlar. Ben biraz orta derece yapmıştım. Yani analog ayarlarını biraz hafif yavaşlatmıştım. Şu an çok ince görebiliyorum. Buradan tetikleyici, evet, kısa tetikleme yaparsam ateşi, nişanı daha hızlı sağlayabiliyorum. Analogları çok sevdim. Analoglardaki o ince hassasiyet, yani benim verdiğim tepkiye çok iyi karşılık veriyor. Tavukçuk. <laughs> Ah tavukçuk ha. Third person 3. şahıs kamera açısına sahip Fortnite'da kontrolcümüzü test ettik. Gerçekten analoglara bayıldım. Analogların hassasiyetine bayıldım. Şimdi sıradaki oyunumuz Call of Duty arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki profesyonel kontrolcülerde de denediğimiz ortak oyunumuz olsun istedim. Bu şekilde hissettiklerimi, duygularımı daha iyi aktarabileceğim size. Hadi bakalım Call of Duty'ye geçiyoruz. Şimdi Xbox tarafındayız. Xbox Series X'e Type-C ile direkt kabloyla bağladık arkadaşlar. Bu arada Xbox'a kablosuz bağlanamıyor. Ne yazık ki sadece kablolu bağlantı var. Hadi bakalım Call of Duty. Hatırlarsanız daha önceki bütün pro kontrolcüleri Call of Duty üzerinden test etmiştik. Yine aynı şartlarda test etmek için arkadaşlar Warzone'a giriyoruz. Çok çok iyi. Analog çok iyi ya. Gerçi bugün ben kendime göre ayarladım bu analoğu ama hassasiyetini biraz yavaşlattım ama
Operators are looking for additional teammates.
yine de kalk kardeşim, ne arıyorsun orada?
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Çok çok güzel.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Harika. Elinizde gerçekten pro kontrolcü olduğunu hissettiriyor arkadaşlar. Çok çok güzel.
Ultra One, tag, that enemy squad will be tracking you now. Stay sharp.
Çok çok iyi. Oo. İşte bu.
Ultra One, be advised. One, actual. Set security around the site. We're acquiring the signal now. Ultra One, squad mate is down. You are taking effective fire.
Çok çok iyi. Call of Duty testimizi de burada tamamladık. Şimdi bir sonraki adıma geçiyoruz. Kontrolcünün ana platformu PC'den sonra Xbox'ta denedik ve Xbox'ta da çok iyi performans aldık. Ve şimdi sıra mobil cihazlarda arkadaşlar. Herhangi bir ürünle ilgili açıklamalarda mobil cihazlarla ilgili bir şeyden bahsetmiyordu ama ben merakımdan tabii ki bağladım ve iyi ki de bağlamışım. Google Play üzerinden Android işletim sistemine oyunu indirdim. Bütün menüleri gezebiliyorum. Ve arkadaşlar Asphalt 9 indirdim. Hadi bakalım deneyelim. İlla cep telefonu olmak zorunda değil. Cep telefonu ya da herhangi bir mobil cihaz. Tablet de olabilir. Çok güzel drift yapabiliyoruz aslında. Sağ turbo. Oy oy oy. Oradan uçabilirdik aslında, değil mi? Şu drift. Güzel. Hemen bas geç. Gördüğünüz gibi mobil cihaz üzerinden denediğimiz oyunda da gayet güzel şekilde çalışıyor. Tabii ki arkadaşlar uyum olayı biraz da oyunlara bağlı. Bazı oyunlar uyumluyken bazı oyunlar uyumsuz olabilir. Oyun testlerimizi tamamladık. Şimdi uzun süreli performans testlerimiz var. Bu testlerde arkadaşlar pil performansı, uzun kullanımlarda bende yarattığı artı ve eksiler varsa bunlardan bahsedeceğim. Bunları değerlendireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Asus ROG Raikiri Pro ile fazlasıyla zaman geçirdikten sonra artık artı ve eksilerinden bahsedebiliriz. Biliyorsunuz PC odaklı bir kontrolcü olmasına rağmen Xbox'a da uyumlu. Ama ben isterdim ki arkadaşlar kablolu bağlantı haricinde kablosuz bağlantı da olsun. Şimdi genelde konsollarımız TV yanında olduğu için TV ile mesafemiz biraz uzak. O yüzden uzun bir kabloya ihtiyacınız olabilir. Bunun yanında Pro kontrolcü için güzel bir taşıma çantası beklerdim. Biliyorsunuz e-sports ve aynı zamanda turnuvalara katılan kardeşlerimiz de var.
Yanlarında güzel bir taşıma çantası iyi giderdi diye düşünüyorum. En üst segment bir kol olduğu için diğer profesyonel kontrolcüler gibi tabii ki yüksek bir fiyata sahip arkadaşlar. Bu videoyu ne zaman izlediğinize göre değişebilir. Güncel fiyatların olduğu linki, fiyat linkini hemen açıklama bölümüne bırakıyorum. Gelelim artı yönlerine. Öncelikle ergonomisine bayıldım arkadaşlar. Kontrolcüyü o kadar güzel kavruyorsunuz ki yani her şey avucunuzun içinde ve çok büyük değil. Gerçekten bütün kontrol sizde hissettiriyor. Bu çok iyi. Biliyorsunuz her zaman söylüyorum, orijinal Xbox orijinal dizaynını çok seviyorum. Burada da yine sol analog yukarıda, sağ analog aşağıda. Aynı dizayn var ve aynı şeyleri bana hissettirdi. Ayrıca hafif. Bileğinizi hiç yormuyor. Bir pro kontrolcüye göre daha ağır beklerdim. Gerçekten hafif bir pro kontrolcü. Diğer bir olay pil ömrü. Pil ömrü 48-50 saati buluyor arkadaşlar. 48 saati bulan pil ömrü var. Tabii ki bu 48 saate ulaşabilmek için ışık ve ledleri ve titreşimi kapatmanız gerekiyor. Yani bu maksimum saatten bahsediyorum. Bunun haricinde eğer titreşimi açarsanız, sadece ekran ve ledleri kapatırsanız 35 saati bulabiliyor arkadaşlar. Eğer her şeyi açarsanız da tabii ki 30 saatin altına biraz düşüyor. Bu tabii ki hangi oyunu oynadığınıza, ne kadar zaman geçirdiğinize göre değişiyor. Diğer beğendiğim yönlerden bir tanesi de 2.4 GHz hızlı bağlantı aparatını üzerinde taşıması arkadaşlar. Kaybetmeden yanınıza taşıyabiliyorsunuz. Çünkü bu aparatı kaybederseniz büyük sıkıntı çekebilirsiniz arkadaşlar. Aparatını yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Bu da çok güzel olmuş. Toparlayacak olursak hem dizaynıyla hem de performansıyla PC tarafında alınabilecek en güzel kontrolcülerden bir tanesi diyebiliriz arkadaşlar. Sorularınız olursa lütfen yorumlara bekliyorum. Abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki incelemelerde ve gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.